Arkadaşlar, biz şimdi Ela'lara gidiyoruz. Ela'nın oyuncak odasına bakacağız ve Ela'ya hediye götürüyoruz. Bakın Ela'ya ne aldık biz? <gasps> Böyle bir bebek. Bak, bak ses çıkartıyor.
Hadi bana sarıl.
Ah, bu ne
<laughs> Çok acıktım, çok acıktım.
Çok acıktım, çok acıktım.
diyor?
Spagetti, spagetti.
Spagetti, spagetti diyor.
Çok doydum.
Bak mama yiyor bu.
<laughs>
Spagetti yiyormuş. Ela'ya böyle bir bebek aldık. Fatih Selim'e de böyle bir uçak seti aldık. Şimdi Fatih Selim ve Elâ bunları açacaklar. Evet. Ha?
Korkuyor musun?
Korkma bak, iki tane uçak var burada. Otobüs var. Sonra kamyonlar var.
Hadi gel gidelim.
Hadi şimdi biz Ela'lara gidiyoruz.
Hadi. Hadi gel.
Ela'nın oyuncak odasını göreceğiz. Açacağız oyuncaklarımızı. Elâ bu bebeği görünce kim bilir nasıl sevinecek. Değil mi?
Çok mutlu olacak.
Elâ çok mutlu olacak biraz sonra. Ela'nın evi bize çok yakın. Babaannesine çok yakın evi. Biz oraya gidiyoruz şimdi. Ay çok rüzgar var.
Rüzgar var.
Oy saçların uçtu Fatih Selim.
Arabayla mı gitseydik keşke?
Rüzgarlardan saçların uçtu.
Birlikte gidelim annesi. Çok rüzgar var.
Ama çok yakın, düdüte binmemize gerek yok. O zaman evet.
Hadi bunu bana ver. Hızlı hızlı gidelim. Ben tutayım onu.
Heh.
Hadi gel, elini de ver bana.
Baban tutsun oyuncağını. Önünü bağlayalım ama ceketini bağlayalım babası. Dur hemen ben tutayım mı oyuncağımızı?
Bağlayalım gel. Buraya koyduk.
Tamam. Burada oyuncaklarımız, Ela'nın oyuncakları ve Fatih Selim'in oyuncağı var burada.
Hadi bakalım babacığım.
Başına da başlığını tak anneciğim. Şöyle tut bunu. Tut elinde bunu. Açılmasın. Tut böyle. Evet. Fatih Selim rüzgar olduğunda böyle başlığını tutuyor.
Babası elinde bırakmıyor.
Şimdi az kaldı Ela'lara gelmeye. Elâ bu bebeğe bayılacak.
Hızlı hızlı gidelim hadi.
Tut başındaki başlığına, çıkmasın, açılmasın. Tut. Tut anneciğim. Tut.
Evet.
Tut tut.
Evet, buraya geldik. Ela'lara geliyoruz. Az kaldı.
<laughs> Donduk donduk. Üşüdük.
Dur aşkım burada. Geldik. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Çok heyecanlıyız. Yaklaştık. Elâ bize kapıyı aç. Biz geldik. Kapıyı aç Elâ.
Aa, kapı açıkmış.
Zile basalım mı? Ah, kapı da açıkmış.
Kapı açıkmış zaten.
Tamam, o zaman hemen yukarı çıkalım. Merdivenlerden çıkacağız şimdi.
Hadi babacığım.
Ela'lara. Yavaş yavaş çıkalım.
Eziyor, eziyor.
Kapıyı çalıyoruz. Elâ kapıyı açacak şimdi bizi. Ah.
Evet, vur babacığım, vur kapıyı.
Aç kapıyı Elâ.
Elâ aç kapıyı. Fatih Selim geldi Elâ.
Elâ kapıyı aç Elâ. Biz geldik. Hadi Elâ.
Elâ açar mısın? Fatih Selim geldi.
Elâ kapıyı aç.
Ela.
Ela.
Aa, açtı kapıyı Elâ.
Elâ. Biz geldik Elâ. Bir dakika dur. Bir saniye.
Fatih Selim'e sarılmayacak mısın?
Ama öpmedin kardeşini. Hoş geldin demedin. Aa, çok sevindi Elâ. Bak Fatih Selim sana bir hediye getirdi Elâ. Baksana. Hadi içeri götür onu, açalım.
İçeri gidelim hadi, içeri gidelim.
Bu da senin. Fatih Selim ve Ela'nın hediyeleri. İkisine de hediye aldık biz. Bakalım ne çıkacak içinden. Çok heyecanlandık. İnanmıyorum Elâ, ne kadar güzel bir oyuncak bu. Bak bak sana göstereyim mi? Şurasına bas, ne diyecek?
Dur Fatih Selim dur dur, yavaş yavaş oğlum dur.
Bak ne diyor?
İlk önce Ela'nınkini açalım, sonra seninkini açarız.
Spagetti istiyor. Gördün mü? Yaşasın, çok sevindik. Gel sen de burada dur, Ela'nın yanında otur. Böyle, böyle beraber aç. Ben seni buradan göreyim anneciğim. Şu tarafa geç, Ela'nın yanına geç.
Anne.
Annesi baksana ne kadar güzel. Harika bir hediye bu. Elâ bu spagetti yiyormuş, biliyor musun?
İçinde bir şey var bunun.
Evet, bir şey var bunun. Bu bebek spagetti yiyen bir bebek bak. Hadi bana sarıl diyor. Aa, öptü. <laughs> Ay kuzum benim ya. Açalım mı? Fatih Selim bu ne?
Benim bebeğim var mı?
Heh. Senin bebeğin nerede? Başka bebek mi getireceksin? Bir sürü bebeği varmış Ela'nın. Fatih Selim de bu arabaları çıkardı bile. Şimdi uçağını çıkartıyor. Oo, korkma uçaktan. Uçaktan korkulmaz ki anneciğim. Gemiye de bindik biz. Evet. Elâ açalım mı? Hadi aç. Aç bakalım. Nasıl açacaksın? Şuradan arkasından mı açılıyor acaba? Bakalım. Şuradan bize bir makas lazım.
Dur anne makas getirsin, anne makasla açalım, tamam mı kızım?
Evet. Annen getirsin. Açalım, olur mu?
O esnada siz Fatih'in yırtmadan yırtmadan yırtmadan.
Olsun, bir şey olmaz. Dur bir dakika, yavaş yavaş açacağız. Ela'nın oyuncağını amcası açıyor şimdi.
Ben daha
Yeni uyandın sen değil mi? Fatih Selim'in de uçakları var. Bakın. Bak bak bak. Oo, kocaman bir uçak. Of of of. Burada kamyonları var. Ela'nın oyuncağına bayıldık. Bak, spagetti makarna yiyor. Mamamı yedim, karnım doydu diyor. Sonra çok acıktım, çok acıktım diyor. Sonra da altımı değiştir anneciğim, bezimi değiştirir misin diyor. Gördün mü? Oo.
Burada şeyi de var, burada şeyi de var.
Neyi var, neyi var? Bakayım.
Bak bu.
Neyi var?
Bunu da çıkarırım.
Heh, tarağı var saçlarını taramak için.
Bunu da çıkarırım. Bunu da.
Tamam, çıkartacağız hepsini.
Bunu.
Şöyle açalım güzelce.
Çıkartacağız. Evet. Sonra Elâ buna mama yedirecek. Çok güzel.
Manyak.
Aa, adı neymiş bu bebeğin acaba? Hı? Neymiş bu bebeğin adı?
Bak anne
Spagetti seven bebeğimmiş.
Spagetti seven bebeğim. Çok güzel. Her yerini bantlamışlar. Kimse açamasın diye çok sağlam yapmışlar bunu Elâ. Ay ne kadar güzelmiş ya. Fatih Selim'in oyuncakları da güzel mi? Çok güzel değil mi?
Güzel.
Bak.
Bak.
Uçakları var, kamyonları var.
Hayır.
Bak Elâ, bak şuna bakar mısın? Bu ne kadar tatlı. Almıyor anneciğim, sana veriyor zaten. Sadece biz videoya çekiyoruz. Gösteriyorum ben. Olur mu? Bakabilir miyim buna anneciğim? Bakabilir miyim? Otobüs. Ne kadar güzel bir otobüs. Bu uçağın yolcularını taşıyan otobüs. Hani havaalanında bizi taşıyor ya, uçağımıza götürüyor ya. O, bu da kamyon. Of of of. Kamyonun kasası da böyle. Bak böyle oluyor. Bu da uçak. Elâ uçak çok güzelmiş değil mi kızım? Ve Ela'nın bebeği paketten çıktı.
Onları da çıkaracağım amcam. Onları da çıkaracağım.
Ya ne güzelmiş. Fatih Selim ne oldu? Neden böyle sesler çıkartıyorsun anneciğim?
Bu.
Ellemedim. Tamam, yerine koyabiliriz. Ağlamaya gerek yok.
Bunu da.
Bak. Bu ne?
Ben bilmiyorum.
Bak. Bebek ağzını açmış mama istiyor Elâ. Spagetti istiyor. Çok seviyormuş spagettiyi. Ona mama vermemiz lazım. Ne kadar... <laughs> Elâ başladı mama vermeye bile ona. Bak bak ne diyecek Elâ. Şimdi dur. Bak. Ah hadi bana sarıl dedi. Oo, canım benim, yerim ben seni. Heh, ah. Bez değiştirme zamanı diyor. Altına mı yapmış yoksa? Bezimi değiştir diyor. Aa, bakayım.
Yok ki.
Bezi yok mu? Bez bulmamız lazım buna.
Bak şurada bezi var.
Bak bunun şeyi ne?
Bak. Bak bezi burada Elâ. Bak burada.
Burası nerede?
Baksana bezi burada. Gördün mü, ona bez de koymuşlar. Ne kadar da güzel.
Bak bezi burada.
Anne taksın mı onu? Sen mi takacaksın?
Bak burada tarağı.
Altına çiş yapınca, bezine yapınca haber veriyor bu bebek. Tuvaletimi yaptım diyor. Ay. <laughs> Çok güzel. Hadi bağla bezini. Bak bak bak, altını da bağlayabiliyoruz bunun. Spagettisi de var. Nerede spagettiler? Hani?
Spagetti yapıyor.
Spagettiyi hazırlayacağız şimdi.
Bak. Tamam, ben anladım. Bununla mı yapacağız? Çok güzel.
Bu da çok güzel bir şey Fatih Selim.
Bak bezini bağladık bile bebişin.
Nerede benim şeyim?
Nerede senin şeyin? Burada. Ay <laughs> çok güzel.
O değil amcam, bak burada yapacaksınız onları.
Altını da bağladık.
Hazır yapacaksınız spagetti.
Gel.
Taze taze yiyecek bebek.
Evet, yeni yapacağız spagettiyi. Nasıl yapılacağını bir görelim. Şimdi yapalım, nasıl oluyormuş bakalım. Merak ettim ben de.
Bu ne? Bu?
Fatih Selim'in uçakları.
Seninle de havaalanı yapalım mı babacığım?
Heh.
Hadi gel havaalanı yapalım.
Evet, Fatih Selim de havaalanı kuruyor şu anda orada.
Hadi gel.
Anne yapma.
Buraya havaalanı yapalım.
Heh.
Yok.
Havaalanı yapacakmış benim oğlum.
Gel uçaklarımızı alalım.
Evet, buraya yaparsanız çok iyi olur. Ben de oradan sizi görmüş olurum.
Gel biz buraya yapalım.
Süper. Bak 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 bak. Oraya havaalanı kuruyor. Hem de bu alan burada çok geniş. Çok güzel. Ah, bakayım nasıl oluyor. <gasps> Ah. Ver bakalım.
Gel bakalım uçaklara. Uçakları yan yana getir şöyle.
Bak bak, yiyor mu yoksa?
İnmiyor.
Yer belki. Yedi. İşte bak, yedi Elâ. Gördün mü? <laughs> Yiyor yiyor bak.
Ya inmiyor.
Bütün spagettileri yedi. <laughs> Ben ses yapıyorum.
Anne yapma zaten işte.
Acaba sonra nasıl altına yapacak? <laughs> Dur bakalım. Şimdi göreceğiz. Dur.
Çok acıktım, çok acıktım.
Ah, Spagetti.
Spagetti, spagetti.
Tamam. Spagetti. Yedi. Mamasını yedi. Heh.